Olmadı, bu daha kötü. İlk çizdiğimiz daha güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maalesef bunu bipliyoruz. Yani bip. Tam anlamıyla başaramadık arkadaşlar. Yarı başardık yapalım bari. Yarı başardık. Onu da şöyle yapalım bari. Hem çizgi atalım hem de şöyle yapalım. Tam tik olacak. Ama olmuyor arkadaşlar. Bir garip bir şey oldu. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Şu an ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir balık resmi, yani bir balina resmi var. Bugün bu seriyi başlatıyoruz. İlk bölüm olarak arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın dedikten sonra bakalım bu balığı çizebileceğiz mi arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Evet, görüntüyü paylaştım. Şimdi bunu nasıl çizeceğiz? Soru bu. Bunu nasıl çizeceğiz? Biraz daha şöyle yapayım. Küçülteyim fotoğrafı. Bizim için alan açılsın. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Önce şu kuyruk kısmını mı yapsak arkadaşlar? Şöyle çizelim. Şöyle çizelim. Biraz şöyle gelelim. Geldik. Sonra şöyle bir gelelim. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tamam. Tamam, böyle bir şey olsun en azından. Böyle bir şey olsun. Yani bundan ne çıkar bilmiyorum ama. Tamam. Şöyle bir şey olsun. Bu ne oğlum ya? Şunu birleştir bari. Bir şeyler benzeteceğiz ama. Burada da gözü olsun. Bu ne ya? Bu nasıl bir balinadır ya? İşte ağzını nasıl yapacağız abi? Buraya geldik. Şöyle. Bu ne ya? Oldu mu? Bence olmadı. Şu dilini de şöyle bir boyasak. Dilini.
Yok ya, olmadı bence. Yani biraz garip oldu. Hatta bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir şey deneyeceğim. Bir dakika, bir saniye. Şurayı biraz silsek. Bir dakika. Burayı bir silelim. Aynen şu kısmı biraz silelim. Burayı toparlayalım biraz arkadaşlar. Tövbe yarabbim. Biliyorum, ben de farkındayım İğrenç bir şey yaptığımızı ama şuradan alalım. Şöyle. Yani biraz ne bileyim abi ya, şu kuyruk kısmı mı doğru oldu sadece? Biz bunu yapabiliyoruz arkadaşlar anca. Bunu böyle yapalım önce. Hatta bunu komple silelim biz ya. Olmadı ya. Sil abi, tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah ya. Ee, bunu nasıl çizebiliriz başka arkadaşlar? Düşünüyorum. Şu kuyruk kısmını yapabiliriz bence ya gene. Şöyle geldik, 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 geldik. Şuradan vücudu verdik, verdik, verdik. Şöyle yaptık, yaptık, yaptık. Şöyle çıktık. Şuradan birazcık menek bir boşluk yaptık. Şu kuyruk kısmına da şöyle geldik, geldik, geldik. Şöyle yaptık. Şuradan bir daha şahlandırdık. Sonra buraya geldik, çizdik burayı. Sonra buradan yukarıdan çizdik. Buradan burnu yaptık. Buradan bir daha böyle geldik, geldik, geldik. Burayı birleştirdik. Yok abi, daha kötü oldu sanki. Hadi şurada da gözü olsa ne olur, olmasa ne olur, bu ne ya? Olmadı, ben beğenmedim bunu. Ya böyle rezalet bir şey olabilir mi ya? Son kez deniyorum arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Ee, nasıl yapabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim, gelelim. Şöyle çizelim. Bir dakika, görüntü gitti arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Görüntü gitti. Bir araba reklamı geldi şu an. O yüzden telif olmaması adına arkadaşlar. Ee, tekrar başlattım. Şimdi burayı çizdik de Burayı böyle yaptık. Böyle geldik, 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 çizdik. Şöyle yaptık. Sonra bir daha geldik, geldik, geldik. Şurada şöyle bir şey var. Buradan da şöyle geldik, geldik, geldik. Şurada da dili mili gibi bir şey var. Onu şimdi boş ver. Onu çizmeyelim. Sonra şuradan geldik, geldik, geldik. Şurada bir yerde şöyle bir şey var. Böyle bir şey var. Bilmiyorum. Neyi var ben de bilmiyorum. Olmadı, bu daha kötü. İlk çizdiğimiz daha güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maalesef bunu bipliyoruz. Yani bip. Tam anlamıyla başaramadık arkadaşlar. Yarı başardık yapalım bari. Yarı başardık. Onu da şöyle yapalım bari. Hem çizgi atalım hem de şöyle yapalım. Tam tik olacak. Ama olmuyor arkadaşlar. Bir garip bir şey oldu. <laughs> Yarım başarı. Yarım başarı. Bak çoğunluğu şu tik. Şu tik, hatta yeşille göstereyim onu. Ee, şunu alalım. Şurası başarılı arkadaşlar. Şu kısım başarılı. Bu başarıların simgesinin başarısı. Ee, şuraya yazalım. Ee, başarılı diyelim. Şu tarafını da kırmızı yapalım arkadaşlar. Şu çoğunluğu kalan kısım ise başarısızlığın simgesi. Başarısızlık. Başarısız. Başarısız. Bu başarılı da şunu da şu renkte çizelim. Bu da başarılı rengi. Arkadaşlar bu şekilde yarı başarılı yarı başarısız bir çizim gerçekleştirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.